Aydın seksen öncesi mücadelenin bu anlamda yiğit gençlerini yetiştiren, gerçekten yurtsever insanların oldukça bol bulunduğu bir memlekettir. Türkiye'nin birçok üniversitesinde seksen öncesi mücadele eden birçok genci yetiştiren Aydın'ın öz evlatlarının bugün birçok yerde olduğunu görüyorum. Onlarla her biriyle gurur duyuyorum. Onların birçoğunu da şu anda aranızda görüyorum. O Aydın Lisesi'nde olduğumuz dönemlerde, o Menderes Bulvarı'nda yürüyebilmek için el ele tutuştuğumuz dönemlerde, Papatya Kahvesi'nde geçirdiğimiz günlerde o günleri hatırlıyorum. O günün yiğit insanlarını, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum değerli dostlar. Değerli dostlar, uluslararası konjonktüre dönecek olur isek, emperyalizmin, emperyalizmin Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara getirme şartı yoktu. Böyle bir şans yoktu. Dediğim gibi Türkiye'nin pazarlanması gerekiyordu. Türkiye'nin özelleştirilmesi gerekiyordu. Bunu da iki bin ikiden önce dünya para piyasalarına gidip dolaşan A K P'den daha iyi yapacak birisi var mıydı? Şu anda bakan olan birçok kişiler o dönem I M F'in ve Dünya Bankası'nın yetkilileriyle gidip görüştüler. Merak etmeyin, biz bu ülkeyi istediğiniz şekilde pazarlarız, istediğiniz şekilde özelleştiririz dediler. Ve uluslararası emperyalist güçlerin para babalarının desteğiyle iktidara geldiler. on yıldır da iktidarları sürüyor. Ancak bir yanlışlık oldu değerli dostlarım. Hani kapitalizm insanlardan verdiğini mutlaka alır ya, biraz fazla aldılar. Dünyada orta sınıf çöktü. Dünyada orta sınıfın çökmesiyle birlikte bu sefer zengin para babaları ve kapitalizm dedi ki ya bu bu kadar uçurum olmasın. Zenginler bu kadar zengin, fakirler bu kadar fakir olmasın. Orta sınıfı tekrar kalkındıralım dediler. Bunu zorunluluktan yaptılar. Bunu kendi yaşama arzularını devam ettirebilmek için yaptılar. Daha onurlu, daha onurlu çalışan, daha onurlu yaşayan bazı hükümetlerin kurulması gerektiğini ve bunlara destek olunması gerektiğini kapitalizmin temsilcileri, emperyalist güçlerin temsilcileri de anlamaya başladı. Hatırlayın, bunlar iki bin ikide Avrupa Birliği diyorlardı. Bugün Avrupa Birliği temsilcileriyle yaptığımız görüşmelerde bunların Avrupa Birliği'ni sadece Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni yok etmek için uğraştıklarını ve o nedenle Avrupa Birliği dediklerini yeni anladılar.
Değerli dostlar, böyle bir uluslararası konjonktür değişikliğiyle birlikte bakın Norveç'te sosyal demokratlar iktidara geldi. Danimarka'da sosyal demokratlar iktidara geldi. İspanya'da sosyal demokratlar iktidara geldi. İtalya'da başbakanın oğlunun nikah şahidi Berlusconi yolsuzluklar nedeniyle defoldu gitti. Şimdi orada önümüzdeki seçimlerde Zeytin Dalı İttifakı yapacak olan muhtemelen solun lideri Gianni De Michelis iktidara gelecek. yirmi üç Nisan'da Türk düşmanı Sarkozy Fransa'daki başkanlık seçimini kaybedecek. Anketler onu gösteriyor. Oraya da sosyalistler ve sosyal demokratlar iktidara gelecek. Dünyada böyle bir dönüşüm var değerli dostlar. Dünya artık sosyal demokratlar tarafından, sosyal politikalar tarafından yönetilmesi gerekiyor. Orta sınıfı tekrar kalkındırabilmek için sosyal politikalara ihtiyaç var. Amerika bile bunu yapıyor. dört yüz otuz yedi milyar dolarlık bir yardım paketi açıkladı Başkan Obama. Ondan sonra öncelikle, öncelikle istihdamı arttırabilmek üzere bir takım politikalar oluşturdular. Dediler ki eğer bir işletmede bir gazi çalıştırıyorsan onun sigorta primini ben ödeyeceğim dediler. Eğer işletmeden çıkaracağın kişi sayısı beş ise beş kişiyi çıkarma, beş kişiye daha al, işe al, ben beş yıl senden vergi almayacağım dediler. Bunlar sosyal demokrat istihdam politikalarıdır değerli dostlar. Amerika'ya, Amerika'da bulunanlar bilir. Amerika'ya gidip gelenler, Amerika'da sağlık ve eğitim ciddi paralıdır. Ama dört yüz otuz yedi milyar dolarlık yardım paketinin içerisinde eğitim ve sağlığa okumak isteyenlere büyük yardım yapmaya başladılar. Onlar da sosyal demokrat politikalar uygulamak zorunda kaldılar. Çünkü kapitalizm insanlardan oldukça fazla almıştı. Artık dünyada hava döndü ve o hiperdemokrasi dönemine geçiyoruz. Hiperdemokrasi dönemi iki bin on dörtte Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesiyle birlikte başlayacak. Demek ki bunların son kullanma tarihi, A K P iktidarının son kullanma tarihi, hani meyve sularının üzerinde yazar ya, üretim tarihi ve son kullanma tarihi diye. Bunların üretim tarihi iki bin iki, son kullanma tarihleri de iki bin on dört olacak değerli dostlarım. O yüzden hava döndü diyorum. Dünyada solda bu anlamda yeni yönetim anlayışları konusunda ciddi bir arayış var.